Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Genel Sekreterim ve üniversitemizin çok kıymetli idari personelleri. Erciyes Üniversitemiz Rektörlüğü tarafından düzenlenen 2023-2024 Eğitim Öğretim Yılı Rektör İdari Personel Buluşması'na hepiniz hoş geldiniz. Ve efendim konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u kürsüye arz ediyorum. Buyurun.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Göreve geldikten sonra düzenli olarak yapalım talebiyle rektör idari personel buluşmasını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Tabii bu aynı zamanda özellik olarak bakarsanız birinci yılımızın da değerlendirme süreci olarak da ifade edebiliriz. Bir yıldır elimizden geldiği kadar özlük haklarını korumaya, özellikle idari personelimizin yaptığımız çalışmalarla görevlendirmelerde belirli bir silsileye uymaya gayret gösteriyoruz. Tabii bunları yaparken yegane amacımız aslında memnuniyeti artırmaktır. Çünkü çalıştığınız ortamda siz memnun olduğunuzda yapılan çalışmalar ve ortaya konulan hizmetlerde amacına ulaşmış oluyor. Tabii Erciyes Üniversitesi çok köklü geçmişiyle güçlü bir üniversite. Üniversitemizin şu anda 4800'e yakın idari personeli var. Bu idari personel çalışanıyla, yöneticileriyle ciddi olarak bir rakam söz konusudur. Ancak biz her zaman şunu söylüyoruz, mümkün mertebe ayrışmadan birlik içerisinde hareket edelim istiyoruz. Bunu yaparken de eğer varsa yanlış anlaşılan konular mutlaka konuşalım, bunları çözelim olarak yaklaşıyoruz. Bugüne kadar emin olun gerek akademik gerekse idari personelden görüşme talepleri ne ise randevu vermeye gayret ediyorum. Mutlaka bir araya geliyoruz. Ancak bu bir araya gelmelerin dışında da sizlerle böyle bir yemekte ortamda program yapalım diye arzu ettik. Bu sene ikincisini gerçekleştirmiş oluyoruz. Umarım hep beraber üniversitemizin daha iyiye gitmesi, daha başarılı olmamız için çalışma içerisinde gayretlerimiz artarak devam eder.
Tabii emeklilerimiz oldu. Aramızdan emeklilik vesilesiyle ayrılan çalışanlarımız oldu. Onlara üniversitemize yaptıkları katkılardan dolayı her zaman teşekkür ediyoruz. Yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Onları bir uyum sürecine tabi tutuyoruz ve onlardan özellikle üniversitemizi tanımalarını, aidiyet duygusunu geliştirici yönde hareket etmeleri için gerekli tanıştırmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Sizlerden de isteğimiz, arzumuz mutlaka aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza anlayış içerisinde davranmak ve onlarla beraber çalışma süreçlerini daha disiplinli bir şekilde ilerletmeye çalışmaktır. Ben özellikle bu teşriflerinizden dolayı, bu katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür etmek istiyorum. İnşallah sağlık sıhhat içerisinde ağız tatlılığıyla güzel çalışma ortamında daha nice günlerde, nice yıllarda sizlerle beraber olmak arzusuyla katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Afiyet olsun demek istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.